Carlo Collodi, Pinokyo. Geppetto adında yaşlı bir adam vardı. Çocuklar için oyuncak yapardı. Bir gün aklına bir fikir geldi. Tahtadan bir kukla yapacaktı. Sonra şehir şehir gezecek, bu kuklayı oynatarak para kazanacaktı. Ertesi gün arkadaşı Antonio Usta'ya gitti. Antonio Usta bir marangozdu. Dükkanında bir sürü odun ve tahta vardı. Geppetto Antonio'dan iri bir odun parçası alıp hemen evine gitti. Bu odundan bir kukla yapacaktı. Hemen işe koyuldu. Önce odunu bir güzel düzeltti. Sonra ağaçtan bir kafa, kollar ve bacaklar, gövde, el ve ayaklar yaptı. Nihayet işi bitmek üzereydi. Tahta kafaya kulak, burun, ağız ve iki tane de göz ekledi. Bunun adı Pinokyo olsun dedikten sonra da kuklanın ellerini, kollarını, bacaklarını ve ayaklarını taktı. Kukla tamamlanmış ve çok güzel bir çocuk olmuştu. Ancak birden hareket etti ve Geppetto'nun elinden kaçtı. Pinokyo kapıyı açıp dışarıya kaçmıştı. Geppetto da onu kovalamaya başladı. Ancak onu gören polisler çocuğa zarar verecek diye Geppetto'yu yakalayıp hapishaneye götürdüler. Pinokyo ise korkmuş ve kaçarak Geppetto'nun evine gitmişti. Pinokyo açık kalan kapıdan içeriye girdi. Şimdi ne yapacaktı? O sırada evin içinde yaşayan cırcır böceği seslendi. Büyüklerinin sözünü dinlemeyen çocukların başlarına kötü şeyler gelebilir. Pinokyo önce şaşırdı, sonra da cırcır böceğini kovaladı. Biraz sonra Pinokyo acıktı. Evde yiyecek hiçbir şey yoktu. Hemen dışarı çıktı. Belki biri ona yemek verirdi. Komşunun evine gitti. Kapıyı çaldı ve yemek istedi. Ama ev sahibi onun üzerine bir kova su döktü. Pinokyo korktu ve hemen eve geri döndü. Açlıktan gözü kararmaya başlamıştı. Çaresiz bir şekilde bekledi. Bir süre sonra da uykuya daldı.
Ertesi sabah polisler Geppetto'nun suçsuz olduğunu anlayıp serbest bıraktılar. O da hemen eve geldi. Pinokyo da o sırada uyanmıştı. Geppetto'yu görünce ona, "Baba, karnım çok aç," dedi. Geppetto da cebindeki armudu çıkarıp ona verdi. "Ama ben armut istemiyorum, yemek istiyorum," diye bağırdı Pinokyo. Yaşlı adam üzgündü. Çünkü yanında başka yiyecek bir şey yoktu. "Sadece armut var oğlum," dedi. Bunun üzerine Pinokyo kızdı. Armudu da yemedi. Ama bir süre sonra artık açlıktan bayılacak gibi oldu. Sonra dayanamayıp armudu yedi. Hiç de fena değildi armut. Pinokyo babasına baktı. Üzgün görünüyordu. Onu öyle görünce Pinokyo da üzüldü. Dedi ki, "Babacığım, senin sözünü dinlemedim, evden kaçtım. Sonra da aç kaldım. Artık senin sözünü dinleyeceğim. Ne yapmamı istersin?" "Seni okula yazdırayım, oku ve büyük bir adam ol." "Tamam, kabul," dedi Pinokyo. Geppetto ceketini alıp hemen dışarıya çıktı. Biraz sonra eve ceketsiz bir şekilde döndü. Elinde ise bir kitap vardı. "Bu ne baba?" diye sordu Pinokyo. "Bu okuldaki derslerin için alfabe kitabı," dedi yaşlı adam. "Peki ceketin nerede?" diye sordu Pinokyo. Geppetto cevap vermedi ama Pinokyo anlamıştı. Alfabe kitabını alabilmek için ceketini satmıştı yaşlı babası. Ertesi gün Pinokyo okula gitmek için evden çıktı. Yolda giderken müzik sesi duydu. Sesin geldiği tarafa doğru gitti. Biraz sonra karşısında bir kukla tiyatrosu gördü. İçeriye girdi ve tiyatroyu seyretmeye başladı. Pinokyo babasının sözünü dinlememiş ve okula gitmemişti. Biraz pişmandı sanki. O sırada tiyatronun sahibi geldi. Pinokyo'yu yakaladı ve dedi ki, "Bir yere gidemezsin. Artık sen de sahneye çıkacaksın. Ben de para kazanacağım." Pinokyo çok korktu ve ağladı. Tiyatronun sahibi şaşırdı ve şöyle dedi. "Neden ağlıyorsun ki? Kukla dediğin oynar. Sense ağlıyorsun."
Yaşlı ve yoksul bir babam var. Beni okula gönderdi. Ama ben buraya geldim. Burada kalırsam babam çok üzülür, hasta olur. Tiyatronun sahibi bunu duyunca üzüldü. Cebinden beş altın para çıkarıp Pinokyo'ya verdi. Sonra da şöyle dedi. Şimdi koş ve evine git. Bundan sonra babanın sözünü hep dinle. Bu paraları da babana verirsin. Pinokyo çok sevindi. Teşekkür edip oradan ayrıldı. Ancak yolda hırsızlar cebindeki paraları zorla aldı. O da korkup kaçtı. Acıkınca da bir bahçeye girdi ve oradaki üzümlerden yedi. Ancak bahçenin sahibi onu yakaladı ve kızdı. "Üzümlerimi neden çalıyorsun?" dedi. Pinokyo da çok aç olduğunu söyledi. Sonra da başından geçenleri anlattı. Onu dinleyen bahçe sahibi dedi ki, "İşte büyüklerin sözünü dinlememenin cezasını çekiyorsun. Şimdi hemen eve dön. Sonra da okuluna git. Babanın sözünü de hep dinle. Ancak böyle iyi bir çocuk olursun." Pinokyo eve dönmeyi düşünüyordu ama bir yandan da okula gidip ders çalışmayı hiç istemiyordu. O hep oynamak, eğlenmek ve tembel tembel yatmak istiyordu. Kendisine soran büyüklere de yalan söylüyordu. O yalan söyledikçe de burnu uzuyordu. Pişman olup doğruyu söylerse burnu kısalıyordu. Yine de yalan söylemeye devam etti. Ancak burnu çok büyüdüğü için çok utanmaya başladı. Bundan sonra yalan söylememeye söz verdi. Ancak yaramaz arkadaşlarıyla oynamaya devam ediyor ve eve gitmiyordu. Böyle tembel tembel vakit geçirirken bir gün aynada kendini görünce şaşırdı ve korktu. Çünkü kulakları uzamış ve bir eşeğe benzemişti. Biraz sonra da tamamen bir eşek olmuştu. Artık kukla çocuk Pinokyo bildiğiniz bir eşek olmuştu. Bu sırada Geppetto da Pinokyo'yu her yerde arıyordu. Onu bulamayınca bir sandala binip denizin ilerisindeki şehre gitmeye karar verdi. Ancak yolda çok büyük bir fırtına koptu ve sandal battı. Geppetto'yu da o sırada büyük bir balina yuttu. Geppetto'nun sırt çantasında birkaç günlük yemek vardı. Balığın karnında güvenli bir köşeye çekildi ve çaresizce beklemeye başladı. Pinokyo ise neden eşek olduğunu şimdi anlamıştı.
Çünkü o zavallı babasının sözünü dinlememişti. Okula gitmemiş, derslerine çalışmamıştı. Haylaz arkadaşlarıyla tembel tembel vakit geçirmişti. Üstelik zavallı babasını ne arayıp ne de sormuştu. Yaşlı adamın ne kadar zor durumda olduğundan da haberi yoktu. Bunları düşünürken deniz kenarında oturuyordu. O sırada kötü bir adam geldi ve eşek Pinokyo'yu denize itti. Denize düşen eşek Pinokyo çırpındı, çırpındı. Çok korkuyordu boğulmaktan. O sırada bir şey oldu. Pinokyo eşeklikten kurtulup tekrar eski kukla Pinokyo olmuştu. Önce buna sevindi. Hemen yüzüp kıyıya çıkmaya çalıştı. Ancak o sırada kocaman bir balina gelip Pinokyo'yu yuttu. Pinokyo çok korkmuştu. Balinanın karnı çok karanlıktı. Ne yapacağını düşünürken bir ses duydu. Sesin olduğu tarafa yürüdü. Karşısındakini görünce neredeyse dili tutuluyordu. Bir elinde mum yanan babası işte tam karşısındaydı. Pinokyo ağlayarak babasına sarıldı. "Babacığım, ne mutlu bana ki sana kavuştum. Bundan sonra senin sözünü hep dinleyeceğim. Bütün bu başımıza gelenler hep benim söz dinlememem yüzünden oldu." Geppetto gülümsedi ve "Hadi bir an önce buradan çıkalım," dedi. Çünkü o sırada balinanın dişi ağrıyordu. Bu yüzden de ağzını kapatamıyordu. Pinokyo ile babası hiç beklemeden balinanın ağzından çıktılar. Yüzerek sahile vardılar. İkisi de çok yorulmuştu. Bir ağacın altında dinlendiler. Pinokyo da hemen uykuya daldı. Rüyasında iyilik perisini gördü. Peri şöyle diyordu. "Bak, babanın sözünü dinlemediğin için başına bir sürü kötü şey geldi. Bundan sonra artık söz ver ve iyi bir çocuk ol. Okuluna git, derslerini çalış ve babanı da üzme." "Söz!" diye bağırdı Pinokyo. Bundan sonra iyi bir çocuk olmaya ant içti. Uykusundan uyandığında Pinokyo artık tahtadan bir kukla değildi. Gerçek bir çocuk olmuştu. Pinokyo buna çok sevindi. O günden sonra Pinokyo hep babasının sözünü dinledi. Derslerine çalıştı ve çok başarılı oldu. Pinokyo artık çok mutlu bir çocuktu.